Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün Ozan'la birlikte yeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayız. Hoş geldin Ozan. Ozan, taş kılıcım var.
Hoş bulduk abi. Yemin ismin ne ki?
Şu pembe de inşallah sen değilsindir. Bir tanesini alıyorum.
Ha tamam, yürü yürü sen yürü.
Gördün mü beni?
Arkandayım ben. Arkandayım, tam arkandayım.
Dur.
Burak şunu.
Oha, eliyle öldürecek.
Hacker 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 hacker, bunu öldür.
Oha.
Hacker, bunu öldürmen lazım Burak'a.
Oğlum vurmaya bile izin vermiyor ki.
Abi ver kılıcı, ver kılıcı.
Abi eliyle alıyor.
Ver kılıcı.
Dur.
Helal be. Oha ya piç ya abi, özür dilerim ama.
Oha. Aa, bunu harbiden de öyle. Gel bizim rotaya gidelim.
Gel abi gel, yürü ya.
Gel sana taş kılıç atacağım. Ah.
Abi 10 eldir adamlara ölüyoruz yani.
Yani video bitecek.
Hackerlara.
Hacker geliyor öldürüyor bize.
Gel abi. Rotaya yürü yürü.
Abi ya dokunmama izin vermedi ya. Yok böyle bir şey.
Aynen var ya, bir moderatör şart ya. Türk moderatör.
Kesinlikle.
Çağıracaksın. İlker, bizim İlker başvurdu abi.
Ha, o da.
<laughs>
Gel yukarı yukarı.
Nereye gidiyorsun?
Sen nereye gittin?
Abi ben bizim rotaya.
Yukarı gitmedin mi bizim rota?
Sen köprüden mi gittin?
Evet.
O mağara var yani abi, içinde maden.
Evet.
Ben oradayım.
Oraya gelin bekle.
Gel abi.
Dur bakayım buraya aldılar mı? Almışlardır ama kapı açık. Almışlardır. Şansımızı denemekte fayda var. Evet. Dur geliyorum.
Gel abi.
Artık utanmasa eliyle öldürecekti beni ya. Taş kılıçtan vurmaya çalışıyorum. Böyle böyle yapıyor. Hala bir şey olmuyor. Bu arada yine deli gibi jitter click yapabiliyorum.
Vay koçum. Burak sen jitter click'sin.
Kim kaldı
Aha gördüm arka. Deme eskilerden kim. Bak buradayım Burak abi.
Dur. Neredesin?
Ay o vinci alsana.
İşte onu alacağım. Zincir pantolon çıktı. Transparan oldum yine. Neredesin?
Aa bak bak altındayım.
Alttaki. Tamam.
Zıplıyor. Ha gel.
Almadın mı içeriye?
Almadım şu içeriye, almadım şu.
Şu dışarıdakini aldın mı? Bunu almamışsın.
Buralara gelmemişler ya. İyi gelmedikleri iyi oldu.
Buralara yaz günü kar yağya.
Gelmişler. Sadece burayı almış gitmiş ya.
Hadi bak.
Böyle bir şey olur mu Burak? Allah.
Çabuk birisini alalım. Taş kılıcın vardı değil mi sen atmıştın?
Var var attım.
Hop. Şunu alalım.
Gel abi.
Goodbye motherfucker yaparız.
Goodbye motherfucker.
Goodbye motherfucker.
<clears throat> Gel bak şuradaki hepsi kimse almıyor. Yani fazla kimse almıyor.
Oha, birisi katliam çıkartıyor. İnşallah şey değildir.
Hacker hack değildir ya inşallah.
Abi yeter ya. Veya şu bebelerin uyumasını bekleyeceğiz, öyle çekeceğiz.
Aynen aynen.
Üstlerine içip yattıktan sonra bu hackerlar genelde
Neredesin Burak'a?
yukarı çıktım. Oradaki chest almaya doğru almışlar.
Nasıl yukarı çık?
Karlı biyoma gittim.
Ha tamam.
Gördün mü?
Ben evet gördüm.
Şuradaki chest'e de bakacağım.
Bak bak.
Damage yiyip yiyip duruyorum la.
Oha <laughs> zıplıyorsun. Aa geliyorlar.
Dur.
Burak'a bunu yiyip dalmam lazım.
Geliyorum bekle.
Bana gelen sensin değil mi? Oha.
Oha!
Aa, bu sensin.
Abi!
Dur dur dur. Tamam, ben onu alacağım. İşte disguise.
Vurdum iki tane.
Dur dur, sen çık, sen çık. Sen benden.
Tamam yo yo, öldü öldü öldü.
Bana bu saat. Bu saat.
Tamam be.
Oha. Ozan.
<laughs>
Şerefsiz olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs> Senin nasıl bir refleks var? Hala çözemedim. Çocuk itemlere düşeceğim diye.
Oh, birisi ok atıyor. Vallahi ok atıyorlar.
Arkada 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 gel.
Aa, şerefsiz.
Çık önümden, önümden çık. Seni ketlisi. Aha.
Oha! Hack hack abi. Abi gel.
Aldım aldım, gel.
Helal be. Al golden apple vereyim mi?
Ver.
Al bir tane, bir tane ver. Bir tane ver Burak'a.
Ya ver şunu, ölüyorum. Rahatsız ya.
Abi. <laughs>
Geberip gideceğim. Bir tane hala cimrilik peşinde şişko.
Abi helal olsun vallahi ya.
Götüme bak, arkamda birisi var mı? Öyle olduğu zaman kaçmayacaksın.
Abi hacker'ı gördünüz değil mi beyler? Hacker'ı gördünüz ya.
Al şunları giy.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya Burak'a.
Ya arka adam adam adam, arkadan adam geldi.
Onun.
Oha, golden apple. Bu da mı ya?
Ölme.
Ölüyorum.
Of.
Oha. Kaç tane diamond oldu?
3.
Biriktir. Bekle. Gel şu taht şeye çıkalım da bir yere bunları yakalım.
Gel aynen aynen.
Abi koyma yere ya. Zaten hep hacker. Daha çok güçlendireceksin şunları. Abi bu ne ya? Kaç tane hacker çıktı ya?
Aynen.
Şu an dördüncü deneyişimiz, 5 mi 4 mü?
4 veyahut da 5 oldu abi. Bununla 5 oldu sanırsam. Hepsi de full hacker ya.
Yeter yani ya. Hep hacker hacker ya. Bir ara durulmuştu.
Aynen şimdi şu stat sıfırlanma olayları var ya abi. O yüzden geri başladılar ya.
Ondan sonra çok kötü oldu. 5 kişi kaldık bu arada Ozan.
5 kişi inşallah, öbür elde 5 kişi kalmıştık. Hatta 4 kişi.
Aynen.
Adam hepimizi biçti gitti.
Adamın birisi. Adam dedi, hatta dedik pro gibi oynuyor böyle şey.
Aynen aynen.
Çok güzel olta kullandı.
Adam böyle hack'i açmadı.
Bir anda biz bunu tam öldüreceğiz. Bir hack'i sonladı.
Aynen.
Gel burada yakabiliriz.
Al abi sana ateş yaktım. Ha tam doğru.
Sana kaç tane altın var? Altınları yakmasak golden apple yapabiliriz.
5 tane abi.
Ya atma.
Sende kaç tane?
İki tane var. Yapabilir.
5, 6, 7. Son bir taneyle yaparız. Abi vallahi hackerlar coştu iyice. İnşallah bu elde gene hacker çıkmaz.
Gel.
Yürü abi yürü adam.
Craft'a gidelim. Bence demir Iron Sword yap. Aa, senin chestplate'in yok. Lan deseydin ya, ben chestplate yaktım.
Burak'a.
Altından ama.
O da olur.
<laughs> Altından yapabiliriz istersen.
Boş ver ya. Golden Apple bizim için daha önemli Burak.
Aynen.
Demir kılıç mı yapmak, Diamond mı? Bence hackerlara karşı Diamond yapabiliriz.
Bence Diamond'dan başka şeyler de yapabiliriz.
Hı?
Bilmiyorum ama ne yapalım. Ama doğru söylüyorsun, hacker varsa.
Abi, aynen.
Oğlum yapma, damage yiyorum.
Yanlışlıkla attım böyle. Denk geldi. Ay böyle mesela. Gel. Oh.
Ben de mesela yanlışlıkla böyle vurdum yani. Elim böyle yanlışlıkla.
Aa, şey ver abi.
Adam mı?
Adı neydi?
Stick.
Altınları ver.
Altınları pişir. Ben senin var golden apple'ın, ben alacağım. Bana at, ben yapacağım.
Tamam işte sana alacağım.
Al.
Ay yap. Al. Ben <laughs> sana attım. Ol abi. Al.
Nerede crafting?
Burada.
Buraya birisi gelmiş. Bence birimiz
Diamond kılıç yaptım abi ben kendime.
Hatta adamlar kenarda koşuyorlar.
Sana da demir kılıç yap.
Yoldalar, geliyorlar, farkında mısın?
Hayır.
Yap bana, çabuk yap.
Al.
Çabuk, yoldalar. Al, kovalıyorlar. Yaptın değil mi kendi sword?
Öldü.
Aha şuradalar. Bak koş. Dümdüz koş.
Koş Burak'a.
Koş. Hadi deathmatch'i başlatabiliriz.
Timler mi?
Değiller galiba. Evet.
Timler ya Allah.
Golden Apple'ı hazırla.
Değiller.
Değiller mi?
Değiller.
Güçsüz olana gidelim. Yok pardon, güçlüye gidelim. Güçsüz Bekle bekle, clean up var, clean up var. Bekle, gitme gitme gitme.
Abi ama adam bizi gördü bak.
Lan okum yok ya. Var mıydı sende ok?
Abi deathmatch'i başlatacağım.
Arkadan geliyor diğeri. Dur. Sen ona saldır.
Tamam bunu aldım.
Yardım edeyim mi?
Etmene gerek yok.
Dur. Kaybettim seni bir anda, bekle.
Ah! Kaç abi.
Aha yaktı beni şerefsiz.
Kaç.
Demirim ışık.
Arkandayım.
Allah beni okluyor, ölüyorum.
Abi kaç. Başlattım deathmatch'i. Kaç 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 kaç.
Sen öldün mü?
Hayır hayır arkandayım.
Golden Apple yiyeceğim.
Ye abi ye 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 geliyor. Ben onu bende.
Aha tamam, yedim. Okun var mı senin fazlalık?
Var.
Bana vermen lazımdı, dur. İki tane geldi, dur.
Abi adamla dur cebelleşiyorum o yüzden.
Dur. Geliyorum.
Tamam. Tamam abi tamam sorun değil. Ah!
Ah ben de ona vurdum. Hadi koş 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 koş. Alırız biz onu.
Deathmatch abi bence deathmatch'ti.
Ya olsun, deathmatch'ten önce alırız biz onu, gel. Oğlum bu da hekime kaçar.
Oha. Abi dur.
Açtı bile belki de. Artık yani kime hackit deyip demeyeceğimiz.
Bence deathmatch. Bekleyelim abi bekleyelim.
Oha. Çık Allah cezanı.
Allah kahretsin. Golden Apple.
Çabuk saklan. Geldi mi? Dur.
Gelmedi gelmedi gelmedi. Gitme abi deathmatch'i bekleyelim.
Gel gel.
Öleceğiz.
12 oğlum.
Benim canım 2.
O zaman ye yemek bekliyorum.
Ye, abi canımız da heyecanı. Al Diamond kılıç.
At.
Al.
Hayır. Hah.
Aldım tamam. Şu su noob diyor. Şimdi noob'u göreceğim.
Nerede bu? Gel. Nubu yedi.
Aa orada.
Bekle.
Burak sana geldi.
Oğlum
Oha. Adamın pingi çok güzel.
ben keşke şeyimi sana mı atsaydım?
Sen oy.
Oha! Dur Ozan.
Durdum. Abi chest plate'in var mı?
Yok gülüm.
Yok mu?
Olsa yani biliyorsun dükkan senin.
O şey demir kılıcım var. Ay demir kılıç diyorum. Sende şey yok.
Aslında yani gerçekten bende yok yani.
Hiç hiç. Aa, var değil mi?
<laughs> Başla. Ozan.
<laughs> Ah.
Sen anca yakarsın. Ben sana dedim ki bana şey at.
Abi ölüyorum.
<laughs> Geber. Ya ok yok Allah aşkına.
Abi.
Yapma yapma yapma. Gözünü seveyim atma. Atma lütfen. Lütfen.
Abi iki kalp. İki kalp.
Lütfen atma. Benim de bir kalp yemin ederim.
Ya.
Ok atma, ok at. Ya öldüm ya. Gel burada burada öldür. Burada öldür.
O kalmadı.
Allah belanı versin. Bunun <laughs> gibi şerefsizlere banlatacaksın.
Abi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanal açıklamasına Ozan'ın kanalı mevcut. Ona da abone olursanız sevinirim.